Bugün benim hesabım bu tamam mı? Şimdi oyunda çok kötü bug oluyor. Oh my god. Neyse bakın şimdi Brawlers'a girdim yani savaşlarıma girdim. On, bakın şuna bakın. Benim normalde 58 tane karakterim var. Bu da 18 gösteriyor ve toplam karakterlerin sayısı 23.
Bakın arkadaşlar şimdi karde- e, kuzenimde olmayan karakterler sırasıyla Ali, Gigi, Crow, Cordelius, Kenji.
Ama şöyle bir şey de var. Benim kupam yerinde.
Bir dakika lan kamera gitti.
Bakın benim kupam yerinde. Hem de ben şuna tıkladığımda gel. Şuna tıkladığımda şey oluyor. Bakın. Nasıl bir saçmalık varsa yani.
Supercell lütfen oyunu düzeltir misin?
Yani şu bile yok. Yok. Acaba ben bunları açsam gelir mi? <coughs> Oğlum ne kadar saçma bir şey oğlum. Bugünden beri bu şekilde ve ben hiçbir şekilde bilmiyorum ne, ne yapabilirim yorumlara yazın ne olur.
Bakar mısın kaç kaç tane ender var saysana.
<laughs> Bir, iki, iki.
Bir, iki, iki tane enderi var arkadaşlar.
Oğlum ik- Ender'den daha çok benim gizemlim var.
Üç tane e, süper enderi var.
Bakın arkadaşlar benim kuzenimin hesabı şu. YT Elif'in. Nerede? He. YT Elif'in şeyi bu, hesabı bu. 62 karakteri gösteriyor. Onun da 15 tane karakteri var bugün oyuna girdiğinde. Nasıl bir saçmalıksa yani.
Bir dakika ben neredeyim?
Bak Fatih'in kanalı bu. Kanalı.
Kalem.
Fatih'in 46 tane.
Lan ben 40 lan nasıl lan ben 49'dum. Bak bu da benim diğer hesabım. Altı karakterim var. Altı karakterimin birini
Yani normalde oyunda 98 tane karakter var ama şu anda bende 58 tane karakter olmasına rağmen 18 tane karakter var. Nedenini bilmiyorum ama yorumlara yazın anlarız. Bu arada arkadaşlar ben bilmiyorum ama Merve.
Merve. ben bilmiyorum.
ne? Oha! Bağıralım.
Bay bay arkadaşlar.
Oğlum.